Bir Rus Masalı. Çam Kozalakları. Bozkırların yoksul köylerinden birinde iki kardeş yaşarmış. Bunlardan biri yoksul, diğeri varlıklıymış. Yoksul olan alın teriyle geçinmeye çalışır, öteki ise bire aldığını gidip başkent Moskova'da bine satarmış. Kısa sürede bütün ülkede tanınan bir zengin olmuş. Bir gün zengin kardeş yine köylerden keçi toplamış, kente satmaya götürmüş. Ama satamamış ve hayvanlarla birlikte köye dönmüş. Kardeşi sormuş. Nasıl gitti işin kardeş? Çok kötü. Neden? Keçilerin alıcısı çıkmadı. Peki neyin alıcısı vardı? Zengin kardeş yoksul kardeşin ısrarlı sorularına kızmış. Zaten canı da sıkkın olduğundan kardeşiyle dalga geçmiş. Herkes çam kozalağı sordu ama bende yoktu. Yoksul kardeş hemen eve dönmüş. Karısına şöyle demiş. Hadi hanım hadi, çam kozalağı toplamaya gidiyoruz. Moskova'da herkes çam kozalağı arıyormuş. Haftalarca kozalak toplamışlar. Sonra torbalar dolusu kozalağı arabaya yükleyip Moskova'nın yolunu tutmuşlar. Moskova'ya ulaşmışlar ulaşmasına ama kimsenin mallarına baktığı bile yokmuş. Arabada ne var diye soruyorlar. Kozalak sattıklarını öğrenince başlarını sallayıp gidiyormuş insanlar. Bu sırada çar kıyafet değiştirmiş. Kimliğini gizleyerek kentte dolaşıyormuş. Dostum ne satıyorsun sen diye sormuş. Çam kozalağı. Çam kozalağı mı? Kim alır onu? Nereden aklına geldi kozalak satmak? Kardeşim söyledi demiş yoksul köylü. O çok ünlü bir tüccardır. Hep Moskova'ya mal getirip satar. O verdi bu aklı bana. Çar zengin kardeşin adını biliyormuş. Onun ne kadar düzenbaz biri olduğundan da haberi varmış. Sen dert etme, malını satarsın. Kim gelirse gelsin kozalağın tanesine bir gümüş iste. Çar sarayına döndükten sonra emir vermiş. Herkes bugün bana bir çam kozalağı hediye edecek.
Bütün saray halkı, asiller, askerler yollara dökülmüşler. Ama Moskova'nın göbeğinde kozalağı nasıl bulacaklar? O sırada biri meydanda kozalak satıldığı haberini getirmiş. Çarlarının gözüne girmek isteyen herkes kozalak almak için sıraya girmiş. Akşama kadar bir araba kozalak bitmiş. Köylü bir sandık dolusu parayla köyüne dönmüş. Madem herkes Moskova'da kozalak satın alıyor, hemen ben de götüreyim diye düşünen zengin kardeş bütün parasını çam kozalağına yatırmış. Adam tutmuş, ormanlardan kozalak toplatmış. Yüzlerce araba kozalağı Moskova'ya taşımış. Ama bir tane bile satamamış elbette. İflas etmiş. Her şeyini, varını, yoğunu yitirmiş. İşte kötü yürekli olmasının cezasını böylece çekmiş.